Olmuş olan turşumuz. Şimdi ses kontrolü yapacağız bu turşuyla. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı bir aydır soğuk serin yerde duruyor. Kütür kütür. Enfes olmuş. Tavsiye ediyorum herkese. Öncelikle turşumuzun suyunu hazırlamayla başlıyoruz. Burada bir litre suyumuz var. Turşu suyu hazırlarken birer litre birer litre hazırlamak gerekiyor. E, su yetmediği takdirde ikinci bir litreyi aynı oranlarda hazırlamamız gerekiyor. Oranın bozulmaması için. E, bir litre için burada seksen gram kaya tuzu, yirmi gram limon tuzu, on beş gram e, sarımsak, sarı hardal tohumu, kişniş ve kereviz sapları kullanacağız. Kereviz sapları buzdolabında, e, buzlukta olduğu için onu çıkartmadık. Burada ben iki tane seksen gram tuz kullandım. Çünkü bir litre bana yetmeyecek, iki kavanoz yapacağım. seksen gram tuz, seksen gram tuz, yirmi gram limon tuzu, yirmi gram limon tuzu, on beş gram sarımsak, on beş gram sarımsak şeklinde tartarak bunları terazide tartarak hazırladık. Ee, öncelikle ilk bir litre su içerisine kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra limon tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu turşu suyumuz olacak bizim. Bunu çok güzel şekilde karıştıracağız şimdi öncelikle. Bu bizim turşu suyumuz olacak. Bunun içerisine birazdan sirke ilave edeceğim. Bu erisin. Bir çay bardağı sirke ilave edeceğim. Evet, onu da ilave ediyoruz. Şu an bizim bir litre turşu suyumuz hazırlanıyor. Daha sonraki aşamaları gene beraber e, takip edeceğiz. Malzemeleri kavanozumuza koyarken tekrar çekim yapacağız. Ama öncelikle bir litre suyumuzu hazırlamamız gerekiyor. Eğer suyumuz kavanozumuza yetmezse burada ikinci bu sefer bir litre suyu hazırlayacağız. Oranlar tam olsun diye ben böyle yapıyorum. İsterseniz iki litre suya yüz altmış gram tuz, kırk gram limon tuzu ve iki çay bardağı sirkeyle de hazırlayabilirsiniz. Ben böyle birer litre birer litre hazırlıyorum. Kavanozların ebatı tam olmadığı için orantısına bakarak hazırlıyorum. Garanti oluyor. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi tuzumuz da eridi, limon tuzu da eridi ve sirkeyle karıştı. Birazdan lahanalarımızı doğrayacağız. Ee, diğer aşamaya geçeceğiz. Lahanamız bu arkadaşlar. Bir hayli büyük bir lahana. Tabi bunun tamamını değil, yarısını turşu yapacağım. Diğer yarısını da yemek olarak değerlendireceğiz. Çünkü bir hayli büyük bir lahana, kilosunu tartmadım. Bir ara tartar size e, videoda söyle, söylüyor olurum. Evet, lahana dört kilo sekiz yüz altmış gram. Bayağı bir hayli büyük. Ben bunun yarısını değerlendireceğim.
Turşu için. Evet, lahananın yarısını kamerayı kapatıp kestim ben. Bu şekilde e, iri parçalar halinde doğradık. Bu arada kişniş ve e, sarı hardalı şu şekilde yapıyorum ben. Minik tüllere koyuyoruz bu şekilde sarı hardal ve kişnişi. Çünkü bunlar açık konduğu zaman suda dağılma yapıyor. Lahanaların arasına giriyor. Böyle pratik bir yol izledim. Bu şekilde e, bunları her bir kavanoz için birer tane şeklinde ayarladım. Burada sarı hardal ve kişnişin e, artı kereviz sapının faydası turşuyu koruyor olması ve sertliğini sağlaması oluyor. Kütür kütür bir turşu olacaktır. Adım adım video çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Şu anki lahanalarım bunlar. Kavanozlarda şu ebatlarda bunlara dizeceğiz. Ee, bunun dışında bir de aralara ben acı olsun diye şöyle acı biber turşusundan koyuyorum. Ee, bu markanın fıçı markasının turşuları gayet güzel. Bunlardan keserek koyuyorum ki lahanalar acı olsun. Hem bir aroma veriyor, değişik bir lezzet de veriyor. Ee, bunu da yaparken beraber izliyor olacağız. Evet, turşumuzu kavanozlamaya sıra geldi. Bunlar arkadaşlar kereviz sapları. Buldukça ben bu kereviz saplarını alıp derin dondurucuda stokluyorum. Ee, kereviz sapını koyduk. Şimdi e, hardal tohumu ve kişnişi koyduk. Altlara acıları koyacağım ki özellikle acısı hepsine çıksın şeklinde. Bunları oran olarak veriyorum ki aynı oranda yapıldığı takdirde aynı lezzeti, aynı ayarı bulmuş olacaksınız. Gördüğünüz gibi acı olsun diye ben bu kadar altlara acı biber turşusu koydum. Şimdi sıra geldi lahanalarımızı kavanoza dizmeye. Evet. Mümkün mertebe sıkarak, lahanaları sıkıştırarak daha doğrusu kavanoza yerleştirmemiz gerekiyor. Evet, çünkü yatırarak yerleştirirsek bunları hava boşluğu kalmaz kavanozun altında. Daha fazla lahana alacaktır. Bu arada e, iyice doldurduktan sonra bunu üzerine turşu suyumuzu ilave ettikten sonra ben birkaç gün ağzı açık mutfak ortamında fermente olmasını sağlıyorum. Ve bu arada suyu azalacaktır. Suyu azaldığı zaman kesinlikle üzerine normal içme suyu koymayın. Tekrardan aynı bu şekilde sıvı hazırlayıp, aynı oranlarda sıvı hazırlayıp üzerine su ilavesi yapmanız gerekiyor. Yoksa buradaki tuz oranlarınız normal su koyarsanız bozmuş olacaksınız. Evet, sarımsaklarımız da vardı. Şu an on beş gram sarımsakları bu şekilde keserek koyuyoruz ki aromaları, lezzeti lahanaların içerisine çıksın diye. Ve turşu olduktan sonra bunları da yemesi ayrıca ayrı bir keyif oluyor. Evet, lahanaları dizmeye devam ediyoruz. Ne yaptık? En alta kereviz sapları, sarı hardal ve kişniş tohumu koyduk. Lahanalarımızı yerleştiriyoruz. Önce tabii ki malzemeleri yerleştirmemiz gerekiyor. Suyu en son koyacağız arkadaşlar. Önce suyu koyarsak malzemeleri koymakta zorlanacağız sonuç olarak. Ve aynı oranda bu turşuyu yaparsanız kütür kütür bozulmayan bir turşu elde edeceksiniz. Evet, sıkıştıra sıkıştıra turşularımızı koyuyoruz. Özellikle kış aylarında tam lahana mevsimi iken bu turşuyu yapmanızı tavsiye ederim. Bu turşu oranı tüm ürünler için aynı. Salata da yapabilirsiniz. İsterseniz aralara havuç koyabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin damak zevkinize kalmış olan şeyler. Buradaki Kişniş ve sarı hardal tohumu ve kereviz sapı turşuya inanılmaz bir aroma verirken aynı zamanda turşunun da bozulmasını engelliyor. Ben bu arada turşu suyunu koyduktan sonra üzerine plastik yuvarlak bir aparat koyuyorum. Turşu suyu malzemeleri üste çıkartmasın diye. Evet, şu anda turşu suyumuzu koyuyoruz. bir litre hazırladık. bir litre içerisinde seksen gram kaya tuzu, yirmi gram limon tuzu, bir çay bardağı üzüm sirkesi vardı. Her bittiğinde aynı oranda turşu suyunu yapmanız gerekiyor. Ben bir litre olarak yaptım. Ölçüm bu şekildeydi. Birazdan aynı şekilde ikinci kavanoz için, bunlar için tekrardan bir oran hazırlayacağım kendime. Malzemelerim hazır. Evet, bunun suyu biraz az geldi. Bir sonrakinde daha fazla yapacağım suyunu ve üzerine ilave edeceğim. Turşumuz da hazır. Tam kestiğim şekilde iki kavanoz aldı. iki, aşağı yukarı burada iki beş yüz otuz gram var. Demek ki tam iki kilo beş yüz otuz gramını kesmişim. iki kavanoz için bu yeterli oldu. Oranları zaten baştan söylemiştim. Benim kavanozlarımın biri büyük biri ufak. Ona göre tam orantısını ayarladım arkadaşlar. Şimdi bu bu şekilde. E, suyunu ben gene ayrı bir su hazırlayacağım. Yetmedi sularım gördüğünüz gibi. Üzerine ağzını kapatacak kadar su ilave edeceğiz. Ve aşağı yukarı aynı bu şekilde mutfakta altına tas koyacağım tabii. Çünkü taşma yapabiliyor. Ağzı açık vaziyette üç gün belki dört gün bekleyecek. Daha sonra üzerine turşu için satılan plastikler var. Onlardan kapatacağım ki lahanalar üste çıkmasın. Tüm malzemelerin suyun altında kalması gerekiyor. Bozulmaması için bu da önemli bir ayrıntı. Ondan sonra serin bir yerde, balkonda yahut da havalar ısınır, ısınırsa eğer e, buzdolabında muhafaza edeceğim. Aşağı yukarı bir ay, bir buçuk ay bu şekilde gidiyor bozulmadan arkadaşlar. Bu turşuyu yapmanızı, kütür kütür turşu yemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma abone olup beni desteklerseniz bu tarz güzel videoların, güzel içeriklerin hazırlamasına sizler de katkı sağlamış olacaksınız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, daha önce bir boza yapımım vardı. Ee, bayağı bir talep olmuş o boza yapımına. Bayağı bir izleyen oldu. Ee, gerçekten güzel ve garantili bir boza o. O tarife de bakmanızı kış geçmeden e, denemenizi isterim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.